ÖSYM Başkanı Profesör Doktor Bayram Ali Ersoy 2026 sınav takvimini açıkladı. Duyuru sosyal medya üzerinden paylaşıldı. Resmi 2026 sınav takvimi şu an erişimde. YKS 2 günde yapılacak. TYT 20 Haziran 2026 Cumartesi. Kapıdan önce kimlik ve giriş belgesi kontrolünü unutma. AYT 21 Haziran 2026 Pazar. YDT'de 21 Haziran Pazar günü. Tarihleri ajandana hemen sabitle. Tüm detaylar 14 Kasım 2025 09 itibarıyla yayınlandı. Resmi bilgi için osym.gov.tr adresini ziyaret edin. Richie resmi kurallar ve izinli materyaller listesini kontrol edin. Olası güncellemeler için düzenli kontrol yapın. Ayrıntılı günlük tekrar planı oluştur. Haftalık tam süreli denemeler çöz. Dinlenme günleri planla, tükenmişliği önle. Her gece uykuyu önceliklendir. Dengeli beslenmeyle performansını destekle. Bu videoyu kaydet, arkadaşlarınla paylaş. Başarılar! Tarih belli, şimdi çalışma zamanı. YKS 2026 20-21 Haziran. Hazırsın.